İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çok önemli bir kaynağı var ekonomik olarak ve dolayısıyla İstanbul başlı başına bir ülke gibi neredeyse, yani gerçekten. Dolayısıyla yerel seçimlere herkes odaklanacak. Yani bir önümüzde bir seçim turu daha var.
Bu tur sürecinde de yine aynı söylemleri duyar mıyız?
Bu da
Hani Selahattin Demirtaş'a serbestlik,
Çok
şöyle söyleyeyim.
HDP'den destek,
tabii tabii duyarsınız
Kuşkunuz olmasın.
yani
Şöyle
Kuşkunuz olmasın.
Duyarsınız.
hı hı.
Gene HDP'yi de dinleyeceğiz.
Evet.
Selahattin Demirtaş'ı da dinleyeceğiz.
Adam hapisten artık beni konuşmadı diyor.
Beni Cumhurbaşkanı o yapın diye.
<laughs>
Neyse.
Tabii tabii, buyurun, buyurun Sayın Hocam.
Şimdi tabii bu belediye yerel seçimler çok önemli. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun görevi bırakmayacağını tahmin ettim. Çünkü yerel seçimler var. Öyle bir <laughs> açıklamada bulunmuştu. Şimdi şöyle, bazen bırakmayı bilmek de aslında gerekir. Çünkü gerçekten güçlü bir muhalefet. Ben her zaman demokrasiden yanayım. Çünkü muhalefetin olmadığı dönemlerde totaliter rejimlere dönüşür. Ve hakikaten güçlü muhalefet devleti de güçlü yapar. Dolayısıyla ama şimdi buraya baktığımızda muhalefetin bir de yapıcı olması lazım. Mesela Ünal Çeviköz açıklamasındaki gibi milli politikalarımıza ters düşen Karabağ olsun, Azerbaycan bizim can dostumuzdur. Yani biz neredeyse bir millet, aynı milletiz. Şimdi buna baktığımızda Kıbrıs politikaları, Mavi Marmara olsun, Mavi Marmara'ya Yunanistan'ı sürekli karşı çıktı ama bizim sürekli üzerinde durduğumuz noktadır. Kıbrıs politikası, babam bir Kıbrıs gazisi olarak buna hiçbir şekilde taviz verilmez. Yani taviz verilmez bir.
Yani Türk milleti veya o genç kuşak dediğimizde o kadar duyarsız değil demek ki. Yani bunları takip ediyor, alıyor.
Hiç değil. Hatta şöyle bir şey.
Yani bazen hani konuşuyorduk ya, acaba ilgilenmiyor, sosyal olarak
Şimdi Sayın Art,
Sözünü kesmemek için şişiyorum ve susuyorum.
bakmıyor ama <laughs> şişin hocam.
şöyle yani burada bir şeye bağlayacağım.
Vereceğim sözü yani. Sen
Şimdi
Aslan Hocam.
çünkü
mesela biz her şeyden önce vatan söz konusu olursa gerisi teferruattır. Biz hep böyle yetiştik, böyle büyüdük, böyle milliyetçilik ve böyle biz vatan için ölürüz. Yani böyle Sayın Büyükelçim de öyle. Dolayısıyla şimdi bu atmosferde ezber bozan bir durumun olması ve anket şirketlerinin yanılması şurada oldu. Ekonomi, evet gerçekten bütün değişimler ekonomiyle başlar. Tarihe girdiğimizde Fransız devriminin
Devrimler de öyle.
tabii.
artında bile hep ekonomi oldu. Gerçekten şu an çok müsait bir dönemde. Bir taraftan deprem oldu, doğal afetler, bir taraftan ekonomi oldu. Yani değişimin tam zamanıydı. Hani değişimin belki de
Yani muhalefetin fırsat bulduğu bir şey, donelerini eğer terör olarından, hani Türkiye düşmanlığı üzerinden almasaydı belki daha iyi siyasi bir
evet. Evet.
Doğru aday seçimi de yapsaydı.
de yapsaydı bunlar olurdu ama özellikle Türkiye düşmanlarından, yani terör dediğiniz zaman bundan beslenen tek yer Amerika'dır, Avrupa'dır.
Ama olabilirdi. Evet.
Yani kendi ulusal çıkarları için başka ülkelerin ulusal çıkarlarını umursamayan.
İşte onu söyleyeceğim. Şimdi mesela şu an 39 milletvekili verilen Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, özellikle Deva'nın en baş söylediği şey Türk adı konusuydu. Biz bunu uzun süre tartıştık.
İlk dört
Tabii tabii.
Anayasanın ilk 4 maddesi tartışılamaz ve ilk 4 madde üzerinden gidildi.
Tabii.
Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Bu tartışılamaz bir konudur.
Bu genç kuşağın da galiba hassas noktası oldu.
Kesinlikle genç, yani ben 3
Kesinlikle.
Yani
genç annesiyim. Yani 2 oğlum bir kızım var ve üniversitede okuyor 2 tanesi. Dolayısıyla bizim bu kırmızı çizgimizdir. Yani biz bu tartışılamaz. Anayasanın ilk 4 maddesi çok önemlidir. Vatanın bütünlüğü çok önemlidir. Bölünmez bir bütündür. Aynı zamanda da bazı kişilerin direkt serbest bırakılması, terörle iltisaklanmış kişilerin serbest bırakılması, terör örgütlerinin propagandasının yapılması, bunlar tabii ki şu son seçimde gördük ki milliyetçilik öne geçti.
hı hı.
Yani ekonominin önüne geçti. Hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyları arttı, hem Sayın Sinan Oğan'ı gördünüz.
Hı hı.
Yani Sayın Ümit Özdağ'la beraber oluşturduğu ittifak.
Hayır, şöyle diyebilir miyiz? Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve arkasında o desteklerin biraz da endişe yaratıp Türk milletinin o milliyetçi hassasiyetini kabartmasından
Bitirsin, bir iki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
kaynaklanmış bir şey olabilir mi?
Yok yok, söyleyebilirsin.
Yani
Yani söyle söyle, ben arada müdahale ederim.
buyurun, buyurun.
Bir şey söyleyeceğim.